Parçanın adı, çizen firma, çizen teknik eleman gibi bilgiler. Şimdi bugün farklı bir parçayla devam edelim. Burada hangi görünüşlere gerek olduğunu karar verelim birlikte. Bir yatak gövdesi. Şöyle ki katısını da ben göstermek isterim size. Yan taraftaki deliklerden zemine bağlanarak içerisine bir yatak burcu bağlanıp onun içerisinde milin dönmesi, o üzerinde milin taşıyıcı olarak ne taşıyorsa onun sağlıklı çalışmasını temin eden yataklardır. Mesela hamur karıştırma makinalarında vardır. İki kenarında görmek mümkün gibi. Şimdi böyle bir parçanın analizini birlikte yapacak olursak tek görünüşte ifade edilebilme olanağı yoktur. Niye yoktur? Çünkü cisimler üç boyutludur. Üç boyutunu verebilmenin tek yolu ise e, silindir değil ise ya da saç parça değilse ölçülendirme desteğiyle yapamayacaksak birden fazla görünüş almak gerekir. Şimdi burada ben parçanın görünüşlerini de aldım. Şöyle ki katısından tekrar bir analiz edelim. Bu parçanın ön görünüşünü şunu almak gerekir. Çünkü şekli en iyi ifade eden görünüş budur. Buna ilave olarak bir yan görünüş alacak olursak, yan görünüş şu şekilde aldık, üst görünüş bu şekilde aldık. Daha fazla görünüş almaya gerek yoktur. Boyutların hepsini burada vermek mümkün. Ancak şöyle bakalım. Şimdi ön görünüşte şuradaki yuvarlaklığı görebiliyorum. Üst görünüşte şu yuvarlaklıkları görebiliyorum. Ancak yan görünüşte herhangi bir şu kısmın yuvarlak olduğu ile ilgili bilgi verme şansı yok. Ölçülendirmeden faydalanabilirim diyebilirsiniz. Ancak onun yerine şu iki görünüş şuralarda ifade edebildiği için parçayı anlatmak için en ideal görünüş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi çalışalım A parça üzerinde. Yeteri kadar görünüş, ön görünüş ve buna ilave üst görünüş olacağına göre hemen çizimi gerçekleştirelim. Kapatayım. Çizgi komutunu alıyorum. Benim önerim bu tip parçalarda, üzerinde dairesel kısımlar olan parçalarda çizimi öncelikle dairesel kısımları çizerek başlatmanızdır. Ön görünüşe baktığım zaman şu çap otuz dört, çap altmış ve çap yetmişi görürüm. Hemen eksenlerini alıp yaklaşık ölçüler alarak çizdim burayı. otuz dört olduğuna göre ya sağ tuşa basıp circle deyip otuz dört gireceğim ya da yarı çapını gireceğim. on yedi. Onun dışındakinin çapı bakın altmış.
Ya otuz yazacağım ya bakın sağ tuş yaptım, diametre dedim, altmış yazdım. İkisi aynı kapıya çıkar. Onun dışındakine bakıyorum. Şu genişlik yetmiş olarak verildiğine göre yarıçap otuz beştir. Tekrar çember komutu otuz beş. Tabandan yirmi milimetre yüksekliğe kadar devam ediyor. Ölçü olarak da girebilirsiniz. Şöyle de devam edebiliriz. Bu eksenden tabana kadar olan mesafeyi yetmiş vermiş. O zaman offset yetmiş diyorum. Şu ekseni aşağıya alıyorum. Kulak genişliklerini yirmi verdiğine göre tekrar offset yirmi milimetre yukarı offsetliyorum. Hemen çizgi komutuyla devam edelim. Aldık. Buralar resimden de görebilirsiniz. Yoktur. Temizliyorum. Şimdi geldik yüz on altı milimetre mesafede, yani elli sekiz sağa elli sekiz sola ne var? Deliklerin eksenleri var. Offset diyorum tekrar. elli sekiz. Bir tarafı yapıp sonra karşıya simetri alabilirim. Ya da iki tarafa birden, hangisi pratik geliyorsa size. elli sekizde öbür tarafa offsetleyip oradan devam etmeniz mümkün. Buradan sonra delikten dışa doğru yirmi üç olduğuna göre tekrar offset yirmi üç aldım dışarı. Parçanın dış hatları belirlenmiş oldu. Şimdi madem bu yarıya başladık, bu yarıyı bitirip direkt simetrisini alalım. İçeride bir delik var, çap yirmi. İster çap yirmi olduğuna göre on sağa on sola offset, ister şuradan bir çember alıp buralardan aşağıya görünmez şu an için, kesit alacak mıyız bakacağız birazdan. Siliyorum. Şunları hemen görünmez yapayım. Resmi karışıklık yaratmadan devam edeyim. Görünmez çizgi iptaldir. Bir taraf tamam. Hemen mirror komutuyla şuradan itibaren orta eksenden simetrimi alıyorum. Buradaki fazlalıkları da temizliyorum.
Biraz kısaltalım. Resmi tam bitirince zaten düzenlememizi yapacağız. Yukarıda yağ deliği var. Şurayı da hemen alalım arkadaşlar. Sonradan problem yaratmasın bize. Yukarıdaki delik iki milimetre çıkıntılı, çapı on altı, içeride metrik sekiz vida dişi var. Hemen şuraya bir çem, e, çizgi alıyorum. iki milimetre yukarı offsetliyorum. Çap on altı olduğuna göre aşağıya parçaya kadar gelecek. Özellikle uzun çiziyorum ki eksik kalmasın. Orada yuvarlama var çünkü çemberle işim bitti. Fazlalıkları siliyorum. iki milimetre kavis fillet komutuna geldim. Sağ tuş veya aşağıdan komutu alarak iki milimetre yuvarlatmaları yapıyorum. Burada kestiği için extend komutuyla uzatarak öbür tarafı da yuvarlatacağım ya da simetri alacağım. ikideydi, oyun içinde ölçü ayarlamıyorum. Hemen uzatarak parçayı tamamlıyorum. Bunun içerisinde görünmeyen bir vida dişi var. Nereden anlıyorum? Metrik sekiz demiş. Metrik sekiz olduğuna göre dış çap sekizdir. Vida dişi ölçülerini T S çizelgelerinden almak gerekir. Bu deliğe kadardır. Özellikle uzun alıyorum. Şimdilik burada sıfır yetmiş beş alacağım ben. Çizelgeye bakıp vakit kaybetmemek için fazlalıklarını temizliyorum. Hemen bu iki çizgiyi de görünmeze dönüştürüyorum ve simetrisini alıyorum.
O kısmı da tamamladık. Gelelim üst görünüşe. Şunu kısaltıyorum biraz. Ön üst alacağız diye karar vermiştik. Aynı doğrultuda çizgimi çekiyorum. Biraz aşağı. Çizgimi alıyorum. Ben gene yuvarlakları çizerek başlamanızı öneririm. O yüzden şu ekseni alıyorum. Gene bir tarafını yapıp simetrisini alacağım. Çap yirmi, dışarıdaki de yarı çap yirmi üç. Çemberimi aldım. on. Dışarıdaki yirmi üçtü. Ekseni uzatmak gerekiyor. Biraz kısalmış. Ortaya kadar çizgimi çekeyim. Şu çıkıntılar hariç kısımdır bu. Hemen simetrisini alalım bunun da. Burada kimler olmaz? Burada şunlar olmaz. Şu doğrultudan şu doğrultudan kenar görünür. Fazla çizip sonradan kısaltacağım. Ortasında şu yağ deliği, gresörlük bağlamak için konulmuş yağ deliğinin üstten görünüşü var. Çapı on altı idi. İçerideki de metrik sekizdi. Vida dişi olduğu için vida dişi bunu sıfır yetmiş beş alalım demiştik. sıfır yetmiş beş içe doğru offset diyorum. Şimdi burada kalan çizgileri ayarladıktan sonra göstereyim bu kısmı. Vida dişi nasıl gösterilir? Çizgilerden bir tanesini kalınlaştıralım. Kalın çizgi sıfır ellidir. Match Properties komutu ile bu çizgi özelliğini başka nerelere kazandırmak istiyorsam bu çizgileri seçerek tek tek ya da toplu seçim yaparak o özelliğe dönüştürüyorum. Şimdi vida dişi Delik olduğu için üstten baktığımızda içerideki kalın görünür. Dışarıdakini ise dörtte biri atılmış olarak çizeriz. Belli bir ölçüsü yok onun, göz kararı. Bu dörtte biri tam eksenlere denk getirmeyiz. Düşey eksenden biraz taşar, yatay eksenden biraz geride kalır. Şu arayı temizliyoruz. Sonra bu çizgileri siliyorum. Vida dişi görünümü budur. Şimdi aynı çizgi özelliklerini üst görünüşte de kazandıralım. Kalın çizgiler kalın olsun. Evet. Çizgilerimizden birisini eksene dönüştürüyorum. Seçtik. Center iki. Diğerlerini de gene Match Properties şöyle yapabiliriz. Çizgi boylarını biraz kısaltmak için seçiyorum. Sağ tuş, Properties, Line Type Scale'a sıfır nokta beşe dönüştürüyorum. bir olan ölçüyü. Çizgi boylarının biraz daha kısalması için daha çok tip resimlerde eksen görünümü sağlasın, küçük deliklerde de eksen olarak görünsün diye eksen olması gereken tüm çizgileri eksene dönüştürüyorum. Bunu almadık gibi görüyoruz. Simetri aldığımız için üst üste geldi o çizgi. Tekrar vereceğim onu. Match Properties. Evet. Şimdi çizgi boylarını ayarlayarak görünüşlerimi tamamlamış oldum. Gerekli düzenlemeyi yapıp ölçülendirme için gereken yerleri ayırdıktan sonra ölçülendirme, kesit alma, yüzey işleme sembolleri biraz yaklaştırırsam herhalde sekiz desin. Parçayı ifade edecek görünüşleri almış olduk.